Kayseri'deki gezimiz devam ediyor. Sıradaki durağımız ağızları tatlandıran lezzetleriyle Kayseri'de tüketicinin beğenisini kazanan Gönlümün Sofrası. Nesilden nesile faaliyet gösteren bu lezzet durağı geniş ürün yelpazesiyle her türlü damak zevkine hitap ediyor.
Gönlümün Sofrası iki bin altı yılında kurulmuştur. Ee, bu meslek hayatımız yirmi yıldır devam ediyoruz. Ee, babadan oğula geçmiş diyebiliriz. Ee, ev tarzı ürünlerin işte iki bin altıdan bu yana aşağı yukarı altı sekiz senelik bir bu işin içindeyiz. Yani ürünleri, en kaliteli ürünleri yapmaya çalışıyoruz. Birinci sınıf ürünler kullanıyoruz. Ee, hijyenik bir ortamda hem imalatını yapıp hem satıyoruz. Yani bütün ürünlerimiz e, kendi imalatımızdır. Yani dışarıdan gelen bir ürünümüz yoktur. E, artı dışarıda gönderiyoruz. E, kargo şeklinde. E, böyle bir sistemde gidiyoruz. Kayseri yöresine özgü e, ev baklavalarımız var. E, bu ev baklavaları beş altı çeşitten oluşmaktadır. E, artı ev tarzı anam babam usulü işte annenizin evde yaptığı kuru pasta çeşitlerini üretip yani en kaliteli şekilde e, kaliteden ödül vermeden bu Kayseri'deki müşterilerimize e, en iyi şekilde satmayı e, ve memnun etmeyi düşünüyoruz. Ve yapmaktan e, zevk alıyoruz. Evet. İnşallah Kayseri'de hemşerilerimizi bu, buradaki ürünlerimizi e, tatmalarını tavsiye ediyoruz ve bekliyoruz. Toplu siparişlere cevap verece-, verebilecek durumdayız. Yani e, genelde ürünlerimiz tereyağlı ve zeytinyağlı olarak kullanıyoruz. Yani evinizdeki yediğiniz baklava olsun, annenizin yaptığı kurabiye olsun birebir yani o tadı burada bulabileceksiniz. Yani Gönlümün Sofrası olarak e, sizleri buraya damak zevkinize verebilmemiz için sizleri inşallah bekliyoruz. Teşekkür ederiz.